Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz.
Eminim aradığımı burada bulabilirim. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Acilen damperli bir kamyona ihtiyacımız var. Bizimki bozuldu.
Demek öyle. Tam size göre bir kamyonum var. İşte burada. Üstelik bir şoförü var ve bozulduğunda da kolaylıkla tamir edebilirsiniz. Çünkü bazı parçaları sökülüp takılabiliyor.
Hı? Hmm. Güzel. Ee, ama bana gösterebilir misiniz? Hangi parçaları sökülüp takılabiliyor?
Elbette. Tornavidayı ve şoförü de alalım. İlk önce damperi göstereyim. Buradaki vidadan damperi çıkartabilirsiniz. Ve tekerlekler tabii ki. Tornavidanın bu tarafını kullanıyorum. Çeviriyoruz. Rahatlıkla tekerlekleri söküp takabilirsiniz. Ve tepe ışıkları. Eğer patlarsa kolaylıkla onları da değiştirebilirsiniz. Hmm. Motora buradan bakabilirsiniz. Bu parçayı da çıkartıp sürücü kabini ve kamyonun şasisi.
Harika. Bütün parçaları görebiliyorum. Bozulanları anında tamir edebilirim. Fakat kamyonu yeniden toplar mısın Ayşe? Çünkü ben bu kamyonu almak istiyorum.
Tabii ki hemen birleştirelim. İlk önce sürücü kabini. Son olarak damper.
Hı hı. Harika, işte oldu. Şoförü de içine oturtalım. İnşaat kamyonu çalışmak için hazır.
Peki bu damperli kamyonun ücreti ne kadar acaba?
Ücreti bin lira.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin, iyi günler.
İyi günler, size de kolay gelsin. Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi dostum, doğru şantiyeye.
Tamamdır.